O P G'lerimize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber ortaokul anımızı anlatacağız ekiple beraber. Ne gülüyorsun lan gevşek? <laughs>
Selçuk'a girdim. Ya abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, YouTube kanal sahibi olarak benim.
Yeniden. He he he, aynen aynen.
Abi elime tam bir sansür. Hop bak bak. Hoppa.
O sen bana ver.
Ya her neyse, videonun içine etmeyin.
Aa.
Videomuzun konusu şu. Herkes ortaokul anısını anlatacak anısını.
Bir şey diyeceğim. Ortaokulu iyi geçen var mı aranızda?
Benim.
Benimki var ya çok duygusal geçti, özellikle sekizinci sınıf.
Abi orada kim çağırıyor?
Ne yapıyorsun abi? Ben anlatayım mı?
Ve arkadaşlar ben bu arada
Başlıyorum. Şimdi.
Birisi beni aradı.
ha,
Alo.
Neyse boş ver.
büyükten
Selçuk lütfen. Lütfen.
Selçuk.
Şimdi ben anlatıyorum.
İlk büyükten küçüğü bence.
Tamam.
Anlat anlat.
Ben anlatayım.
Anlat lan.
Sırayla böyle gidelim.
Anlat. Tamam.
Sırayla gidelim. Şimdi benim sekiz, normal birden yediye kadar hiçbir sıkıntım yoktu. sekizinci sınıf aşırı derece berbattı.
Evet.
İyi ki de bak o benim sekizinci sınıfta ee, ikinci dönem iyi ki olmadı. Bak birinci dönem berbat geçti. Şöyle en başta güzeldi. Sınıflar değişti. Ben no, bak ben beşinci sınıftan yedinci sınıfa kadar aynı aynı sınıftaki arkadaşlarımla beraberdim.
Ee.
sekizinci sınıfta işte karıştırdılar tüm sınıflar birbirine, her sınıftan ikişer üçer öğrenci koydular. Sınıf mevcudu elli beş altmış kişi. Ondan sonra tüm sınıfları hiç tanımıyorum kimseyi doğru düzgün.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.
Allah iyi ki de kurtar. Allah sesimi duydu. Şimdi şöyle ben ee, şimdi en başta kimseye ben ben şimdi temizlik yapıyorum ya.
Allah kurtarsın.
Beni çok dışlayan oldu biliyor musun?
Nerede?
Beni dışladılar okulda.
Hangi okulda?
İşte Osman Nuri'de sekizinci sınıfta.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim sınıftaki birkaç kız seni tebrik ediyor.
Evet.
Şöyle anlatayım. Ee, şimdi ben en başta şey yapmadım. Bir ara böyle şey oldu. Anlattım. Bir arkadaşıma anlattım. Keşke anlatmaz olaydım. Oğlum bir sakız patlatma anlatayım.
Evet.
Tamam.
Sonra ben o çocuğa anlattım. O da gitmiş mal gibi herkese anlatmaya başladı falan.
He.
Anlat.
İşte ne oldu? Benim temizlik yaptığım tüm sınıfta duyuldu.
Evet. E ne olmuş?
Nereye?
Ya hani sanki çok böyle şeymiş gibi, nasıl desem gereksiz bir şeymiş gibi şey yapıyor. Ya herkesin bir özel hayatı vardır. Mesela örnek veriyorum, sen tablet oynamayı seversin, ben temizlik yapmayı severim abi. Ya şimdi kimsenin özel hayatına karışılır mı şimdi? Hayır.
Yok.
Adam geliyor dalga geçiyorlar. Şimdi ders sırasındayız, o sıradaki perdeler olur ya. Geliyorlar kafamı gözüme sürüyorlar. Onların yüzünden ne ders işliyorum, ne yapıyorum. Artı sınav stresleri, artı okul stresleri, onlarla uğraşacağım, onlarla. Ha, okula gitmemek için bahane arıyordum.
Yok.
Yani aşırı derece kötü. Ondan sonra tüm şey herkesle falan dalga geçiyor falan. Ondan sonra baktım sonradan böyle bir pandemi falan başladı falan tam o şeyde. Ee, nasıl desem sekizinci sınıfın tam ikinci döneminin sonlarına doğru pandemiler başladı. İyi ki de başladı. Baktım herkes sıralarını her an siliyor. Dezenfektan döküyor ellerine. İşine dedim ki lan dedim bunlar dedim e, bunlar, bunlar bana dedim temizlik yapmaya e, bana e, şey yapmaya şey yapıyorlar dedim.
Hmm.
Küfür ediyorlardı, okulda pis perdeleri bana şey yapıyorlardı dedim. Ne ara bunlar böyle şey olmaya başladı dedim. Hoca hatta bunlar dedi ki derse, dedi ki herhalde pandemi çıkması lazım dedi, böyle e, korona morona çıkması lazım dedi temizlik yapması için dedi. Ben de içinden bunlara hep güldüm. İnşallah dedim böyle bir başınıza gelir de benim e, ne olduğumu ondan sonra görürsünüz falan dedim.
Abi sonuç olarak saçma değil mi? Ya böyle eski kafalar çok. Hatta bana ders falan diyorlardı ki e, bana al da şu perdeyi götür evde yıkat gel. Ben ben yemin var ya dönem başında bir kere ağzımı falan bozmadım. Bir de bir tane kız vardı, çok yılışık bir kızdı. Geliyor her ders şey yapıyordu. Onu ben iki sene sonra şeyde gördüm, bakkala, bakkala şey yapar, o beni tanıdı, onu kızı tanımadım. Kız aşırı derece değişmiş lan. Onu satayım. Kız değişmiş. Kızı tanıyamadım ama beni dedi ki temizliğe devam edelim. Evet, hatta o zaman Burak hatırlıyor musun? Burak sen de vardın yanımda. Burak'ı almaya mı ne gitmiştim? Geliyordum beraber.
Ben niye hatırlamıyorum?
Kız bana dedi ki temizliğe devam mı? Her zaman dedim evet dedim. Ee, ondan sonra ya şu bana saçma geliyor. Şöyle bir algı var. Erkek temizlik yapmaz diye bir algı var ya, o bana çok saçma geliyor. Yalan mı şimdi?
Yalan yapar.
Çok aşırı derece saçma ya.
Yalan atıyor.
Ulan.
Gördün, kızı gördün ne oldu?
Bak hala bak böyle hala eski eski kafa çok var.
Taşınıyorsun.
Üstüne otur diyorum. Ayağını çek.
Yok herkes bak.
Yüzüm gözükmüyor.
Bu, şunu soracağım. on beş yirmi yirmi yıl önce hiçbir böyle kadın dışarıda çalışır mıydı? Hayır. Şimdi bak yeni yeni son beş altı yıldır kadına bile dışarıda çalışıyor. Biz bunları desteklediğimiz için bu kadınlar dışarıda çalışıyor. Peki niye erkeklerin temizlik yapması komik bir şey mi?
Hayır.
Temizlik herkesin işi değil midir abi? Yani ben şimdi bu masayı sildim diye ben kadın o kadın mı oluyorum? Hayır. Şu algıyı bence bir kalkması lazım ortadan bence.
Lan ortaokul anasından temizlik anasına geçtik.
Yalan mı?
Nasıl oldu bu?
Yok yok şu algıya bak.
Niye şöyle dedi ha?
Onların algısı şöyle, erkek temizlik yapamaz algısı. Onu demeye çalışıyorum.
Tamam tamam.
Bu algı bence ortadan kalksın.
E, kısacası abim seksen iki.
Tamam sana bir şey diyeceğim. E, kızın onun ne, ne oldu?
Ben temizlik yapmayı seviyorum, şey yapıyorum.
Kızı ne?
Ben bak dört yıla yaklaştı. Halde bir kere de- demedim ben bu temizliği şey nefret ediyorum yapmaktan. Tabii öncelerinde pislik. Eskiden temiz olanlar şimdi es kirli olanlar şimdi temiz oluyor. Bak bir tane ben şu...
Yo ben, ben eskiden de orta kirliydim, şimdi daha fazla kirliyim.
Bak. Allah belanı versin
<laughs>
<laughs>
senin. Bir de şöyle e, bana bir tane kız yazdı, tamam mı? Bana diyor ki e, temizlik mi yapıyorsun falan şey yaptı. Evet dedim. Dedi niye yapıyorsun? Na, ne şey erkeksin sen. Ben dedim ki kızın kız da pis bir kız ha, biliyor musun? on beş on altı yaşlarında bir böyle şey anlaşılıyor zaten, eve bok götürüyor.
Senden aynı.
Bana diyor ki sen niye temizlik yapıyorsun? Ya sen ne, sana ne benim özel hayatımdan? Sen kendi evine baksana. Bana yazan bunu on beş on altı yaşında kız. Ya
Abi tamam.
Sen kaç yaşındasın enayi?
bak sana yemin ediyorum bu devirdeki bu devirdeki kızlar
on altı.
E on yedi altı yaşındaki kaç
daha yemin ediyorum şu bak daha kız yemin ediyorum bak sana yemin ediyorum o kız daha bulaşık makinesinin programını ayarlamayı bilmiyordur.
Ben biliyorum.
Bak sana yemin ediyorum.
Ben biliyorum.
Çamaşır makinesinin hangi deterjan kullanıldığını bilmiyordur.
Onu ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ne ne kullanıyorsun? Boş ver, reklam yapmayalım.
Sorsana.
İşte bunu bu algıda bu algıda olanlar insanlar
A, B, C.
Sana bir şey diyeceğim bir cahil.
çok saçma
Bir
K, D,
geliyor.
şey diyeceğim sana.
E, F, G.
Bak bak beni dinle.
A, B, C, D tamam.
Bak evet sınıftaki kızı gördün ha?
Çok dışlandık çok.
Sekizinci
Aha, iki sene.
Tamam tamam Selçuk abi.
Her neyse Selçuk
Ne ne neler
Sıra sıra
senin var mı?
ne ne yok oğlum işte.
Selçuk abi senin de.
Ne neler değişmiş?
Sende.
Neler değişmiş sana?
Ya kızın dış görünüşü değişmiş. Beyin hala aynı beyin, aynı tas, aynı hamam ama sadece dış görünüşü değişmiş.
Abi top top kapıya gidiyor değil mi?
Yok yok değişmemiş. Ahmet Ahmet.
Hayır Selçuk abi hadi sıra
Top kapıya gidiyor değil mi?
Hadi
sende.
Ay, ay, abi.
tamam her neyse senin bir anın var mı?
Boş ver.
Anlat anlat.
Anılar.
Anlat anlat, adı üstüne video oğlum.
Ortaokul kötü geçti benim için. Bana berbattı ya.
Evet anlat hadi, bir anını anlat.
Valla bizim tüm sınıf hepsi neydi anası? Hep e,
Ya sana İbne'de bir anını anlat diyoruz sana.
Ya sen anlatamayacağını anlat.
anım biraz kötü geçti. Çok kötü geçti.
Ya kötü geçti anın yok mu oğlum senin?
Bir saniye. Biraz kötü
Bak.
Anlat hadi.
geçti, çok kötü geçti. Ne?
Anılar kötü hep.
Tamam. Kötü der ki tamam anlat. Ben de kötü mü anlattım? Beni dışladılar dedim, şey yaptılar dedim.
De ki ben arka bahçeye geçerken bir kızı yakaladım.
Bak aynen beni de, kimse beni dışlıyordu.
<laughs>
O beni sikti yaptı.
Hepsi benden dalga geçiyordu.
Peki böyle hani şey yaptığın böyle bir e, seni küçük düşüren böyle bir anın yok mu hiç?
Hepsi.
Sana böyle bir sınıfta bir olay olduğuna sana dokunan bir şey oldu mu oğlum, onu anlat işte.
Ben sınavdan da şey geçti.
Mesela sınavda örnek veriyorum.
Sınavdan değil, sınavdan değil de.
Sınavdan düşük aldı bununla.
Mesela diyelim sen sevgili, seviyorsun, sevgili onun sevgilisi oldu diye de dalga geçiyorlar.
Ha, senin şey, senin sevgilin oldu.
Öyle dalga bir kıza baktım tamam mı?
Ayağını
Dedi, o Selçuk'un sevgilisi var, hep bütün sınıf dalga geçmeye başladı.
Ha, sevgilisi var diye onu da dışlamışlar gibi bir şey olmuş.
Oğlum insanın sevgilisi olması normal bir şey değil mi?
Bak beş, altı, sekiz, dokuz, beş.
beş, altı, sekiz, dokuz.
Ya beni dışladılar temizlik yapıyorum diye.
Bak lisede de beni dışladılar ha.
Şimdi bir şey soracağım. Bir insan sev...
Bana dalga geçtiler.
Bir dakika
Bir susar mısın?
Sınıfta dalga geçtiler.
anlatsın.
Bir susar mısın? Bir susar mısın?
Dalga geçiyorlar, herkes geçiyorlar.
Bir susar mısınız?
Ben sinirlendim, bir tanesini darp ettim zaten ortaokulda.
Aferin yapmışsın.
Tamam bir şey diyeceğim.
Sıraya üstüne fırlattım zaten.
Aferin. Tamam anlat hadi.
Ya hayır bir şey soracağım.
Sor.
Bir insanın sevgilisi olamaz mı? Olabilir.
Olabilir. Şu an aramızda sevgilisi olan da vardır.
Ya,
Tamam abi bu kadar. Bitti. Senin anını anlatalım hadi anlat.
Düşüneceğim bir saniye.
Kaçıncı sınıfta olduğunu da söyle.
Düşünüyorum.
Hadi sen düşünene kadar on dakika geçti, alan doldu.
Benim yoktur be.
ben lafım
Hamza abim anlatsın ben
İyi anın
bir şey, bir şey
düşüneceğim.
mı anın var mı?
diyeceğim.
İyi anınlardan.
Arkadaşlar kimse dışlamayın lan burada.
Var.
Kimse dışlamayın.
Burak'a soruyoruz oğlum.
Ve burayı keser.
Keşke onu bir kendi yerlerine koysalar kendi şeylerini.
Düşünmem lazım. Hamza abim anlatsın ben anlatacağım
Abi
Hamit sen hadi
sonra.
koymazlar ya.
anlat. Anlat bir anını.
iki bin yirmi dört olsa bile
Kanka.
Tamam sus sus.
koymazlar.
bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Abartma abartma. <laughs>
<laughs> Dur oğlum anlatıyorum bekle. bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Anlat hadi.
Daha
Abi saçmalamayı bırakın hadi,
Bak benim iyi anılarım
tamam tamam.
alan doluyor.
var ha. Bizim güzel
Tamam tamam tamam.
Tamam hadi.
Mücahit. Bizim güzel anılarım var ha.
bin dokuz yüz doksan sekiz yıllardayız.
Okuldan kaçma anılarım var on ikiye.
Tamam oğlum anlatıyorum.
Okuldan kaçarken ne oldu?
Ha sekizinci sınıfta okuldan bayağı kaçıyorduk ya.
Tamam tamam anlatsın hadi Hamit.
Birinci dönem.
bin dokuz yüz seksen dokuz.
Abartmayın abi, hadi alanımız doluyor.
iki bin yirmi beşindeyiz tamam mı?
yirmi beş mi?
Daha yani
Daha iki yıl var.
üç. iki bin yirmi ikideyiz.
iki bin, iki bin kaç olsun biliyor musun?
yirmi üç.
Oğlum sekizinci sınıfta kaçıncı sınıfta onu anlat. Onu söyle.
Ha, ha iki bin on beş yıllarındayız.
Tamam anlat.
sekizinci sınıf dönemlerdeyiz. Bir tane Esma diye bir kız vardı.
Ne diye?
Esma diye bir kız vardı.
Ha Esma.
He tamam biliyoruz biliyoruz.
Anlat.
Ama İmam Hatip'te okudum, nereden bileyim ama full erkek kaynıyor.
<laughs> Hadi hadi.
Kanka güzel bir anınızı anlatayım mı?
Anlat anlat haydi.
Ben düşüneyim.
bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Ya.
Abartma. Abi boş yapmayın hadi ya. Valla bak.
Tamam tamam. bin dokuz yüz yok iki bin yirmi.
iki bin on bir, iki bin on beşten başlayalım.
iki bin ha iki bin on iki bin on yıllardayız.
iki bin on dokuza kadar.
Daha beşe gidiyoruz tamam mı?
Ee, beşinci sınıf.
beşinci sınıftayız.
Şimdi İmam Hatip'teyiz, tamam mı? Kızlar sabahçı, erkekler öğlenci.
Neden?
Neyse.
Ne benim amına koyma. Tövbe estağfurullah. Ne alaka Allah.
Ya hayır anlatma.
Sonrasında akşamın tam ve son saatlerine geliyoruz.
Beş altı on.
Tam o yani şey olacak, parti şey, herkes eve gidecek.
Çıkış.
Ha.
Ama okudum zaten.
O zaman hoca gelmemişti o derste.
Kaçtınız mı?
Yok. Birisi daha üstünde memeler var ya. <laughs> Videosu.
Daha üstünden ne?
Ha.
Görmelerden.
Adam şimdi biz hepimiz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu yıllardayız.
Dur. Dur ortaokul, ortaokul.
Ama baba boku çıktı artık, yeter
Lan
Dur, size bir
ya.
sen iki bin dörtmüşsün.
şey anlatayım mı?
Yok.
Ortaokulda İmam Hatip Ortaokulu'nda ben birde.
iki bin beştesin, nasıl bin dokuz yüz doksan dokuz?
iki bin beş yıllarındayız, tamam mı?
Daha yeni oldu.
Görsen orada, ortaokulda görsen, ben müzik kaç dersi?
Müzik yoktu ki müzik şu an.
Ne lan ne amına?
Bir tane vardı.
Hayır, o yani şeyde ya.
Selçuk!
Ben bir şey fark ettim de benim hiç ortaokulda
Ortaokulda kaç dersi?
Bir tane.
Müzik.
iyi ve kötü anım olmadı, hep ortaydı.
Bir, bir dersi.
Ya hadi Hamit anlatıyorsan anlat.
Anlatıyor işte bin dokuz yüz yirmi beşinci yıllarda.
Tamam, ben bir tane hikaye anlatıyorum.
Ya Hamit artık yeter ya, vallahi yeter.
Ama ama sana bir
Tamam buraya geçiyoruz ya, yeter.
Tamam anlatıyor anlatıyor.
Ben bir tane hikaye anlatıyorum.
ama ama sana bir şey diyeyim mi Mücahit?
Bak iki bin güzel.
Dur lan dur anlat.
Ya bir dinleyin ya.
Ortaokuldakiler yok mu ortaokuldaki? Bir şey diyeceğim, bir şey anlatacağım.
iki bin iki bin beş yıllarındayız, tamam mı?
iki bin beşte lan sen doğ, yeni doğdun abi.
<laughs>
Tamam tamam.
Ya Hamit vallahi
Mücahit daha yok ya.
Hadi hadi.
anlatıyorsan anlat, bayağı boş yaptın ha.
Tamam hadi iki bin altı yıllarındayız, tamam ben beşe gidiyorum o zaman. Saat ben gidiyoruz.
Bir sen iki bin altıda
Dümdüz.
Ya boş ver, beşinci sınıfa
bir yaşında oluyorsun.
Tamam.
gidiyoruz işte.
Sonra şey oldu hani. Aşk dediğim kız vardı.
Ya.
Abo. Tüm erkekler ona aşıktı. Ben bazı aşık değilim yani.
He.
Görüyordum böyle çaktım bana bakıyordum pencereden.
Yok mu? Tüm hocalar imam şey kıskanıyor top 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 okulunda.
Niye?
Bir oraya gitmeyin boş ver diyorum ya falan.
Abi.
E şimdi ne oldu?
Hayır bizim sınıf hocası. İbneyi iyi tanırım ben. İbne verirse.
Tamam abi boş ver boş ver. Benim bir tane daha anım var. <laughs> Ne yapıyorsunuz abi? Bir durun ya. Şimdi benim bir tane daha anım var.
Burayı kesiyor.
Kesiyoruz abi buraları hep. Bak şimdi benim bir tane daha anım var.
Aaaa.
Allah Serdar gibi anlarım ha ya.
Ya benim...
Şimdi anlatıyorum.
Ama
Anlatma.
Şimdi ben sekizinci sınıftaydım.
Ee.
hay aman öyle sekiz ya.
Ee, ilk zamanlarda oldu. İlk zamanlarda iyiydik ya. Şimdi ee, hangi sınavdaydık?
Şimdi bok bitti.
Ha bir tane sınav vardı, hoca vardı, Berna hocanın şeyi.
Bir şey soracağım.
Tamam mı? O iki yüz kırk aldık yeter.
L G S iyi girdi mi?
Ama ben bazı okula gidiyorum.
Yok abi okula yüz altı
Aa dur dur, abimin anısını anlatacağım.
Belki ben anlatayım, ben anlatayım.
Ben senin anını anlatacağım.
Ha anlat hadi, benim anamı anlatayım.
Şimdi abim sekizinci sınıfta şeymiş. Sınav alıyorlarmış Berna Hoca'nın şeyinde.
Gitmeymiş.
O da ananı avradını korktum.
Adını. Allah'ın ampul patladı üstüne bak.
Tövbe estağfurullah. İkisi birden oldu ha.
Orayı kesiyor mu bu?
Hepsi gitti oğlum lambaların herhalde.
Orayı kesiyor mu bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Am yok lan.
Şimdi dur anlatıyorum. Sınavdalarmış abimler.
Evet.
Bir yanda yani sınavdalar. Hoca da daha yeni okula gelmiş.
O zaman bizim geldiğimizde yeniydi.
Yok yok.
Abim işte yeniymiş hoca. Ya bir dur dur.
Ne?
Çekme ne
Ya abi bir anlatsın durun ya, ben bir anımı
Sen anlat anlat anlat. Sen anlat.
Hoca da o, okulda acemi olduğu için sınav cevaplarını masanın üstüne koymuş.
anlatıyorum.
Acemi olduğu için.
Daha
Sen ne sen ne
Ha.
yeni geldi çünkü hoca.
alacaksın çekiyorsun? Tekte mi çekiyorsun?
Bir sus sus.
Ya adam anlatsın, kesmeyin ya. Benim anımı anlatıyorum.
Sonra işte abimin sınıfından birisi hocaya bir şey sormaya giderken görmüş mü onu?
Görme, e, görmüştü. Çocuk gördü tamam mı? En başta cevap kağıdı orada. Ondan sonra bir hoca bir şey göze bahanesiyle çocuk hocaya gösteriyor ama bir yandan masanın üstündeki cevap anahtarına bakıyor.
Şimdi herkes gitmiş sıra sıra hoca.
Geliyor arkadaki yanına söylüyor, yanındaki arkadaki söylüyor.
Cevap.
O hani çocuk öndekine söylüyor, oradaki oradan oraya dağıtılıyor cevaplar.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Berna Hoca hala aynı. Ama cevaplarını sıranın üstüne koymamış.
Şimdi o zaman profesyonelleşmiştir.
Bir şey diyeceğim hakikaten.
Ve ben buna gidip hocaya söyledim.
Bir, bu, bu da gitmiş bir de hoca.
Dur dur bir şey diyeceğim.
Hocaya anlatmış, hoca da bilmiş ya.
Bu, Burak sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Sınavlar nasıl sınav sistemi? Çanta koyuyorlar mı?
Bizde yok lan.
Koyuyorlar ama ben koymuyorum. Ama ben koymuyorum.
Bizde yok lan, bizim vallahi sıralar so, son şey.
Ağzıma soksaydı.
Sen hocaya hocam çanta koyuyorsun. Topu
Koymuyoruz ki ben.
Top okuluna koydurmuyorlar ki bize.
Koydum mu? Hiç koymuyorum.
Çünkü biriniz var biriniz de.
İstediğin kadar kopya çek, istediğin kadar.
Aynen. Bizde A B yapıyorlar biliyor musun? Sorular farklı oluyor hep lan.
Sen de iste, hocam de istediği kadar.
Ama ben şey yaptım. Ee, tesisat sınavında e, benim yan şey var, bir tane hoca var çok iyi.
Ver lan.
Tam bizim kafada iki hatta beraber
Ver anahtarımızı.
Ee,
arkadaşlar hoca çok iyi tamam mı?
Anahtarımızı ver.
kopya da mükemmel.
Onun kimyacı çok iyi.
Bak bizim bu.
Bize kopya şey, kopya çekmemiz için hoca dışarı çıkıyor, biz kopyalarımızı çekiyoruz.
Hı.
Ben yanındaki çocuklarıma dağıtıyordum o benim diğer ağlanlara.
Ah be. Şimdi de benim lisemi anlatıyor.
Anın mı var?
Lisede.
Allah belanı versin, daha yeni dokuzuncu sınıfa yazıldı. Her neyse arkadaşlar, bu videonun bitişime.
Liseye gideceğim
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Dur. Saçma bir hikaye anlatacağım.
Hadi kapat kapat. Hadi arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ama videodan sonra. Hamza abi seni bilmiyorum.
Evet saçma.
Takipte kalın. Takip etmiyor mu?
Evet.
Abone olun.
Dur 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 dur.
beş yüz like gelsin.
bin dokuz yüz doksan sekizinci yıldan beri.
Abartma abartma lan artık yeter ya.
Ama kapanış yaptım.
O zamanlar dedemi daha yeni görmüştüm.